Zafer Karslı'yı Bora Akkaş oynuyor. Reyhan'ı Serra Arıtürk canlandırıyor. Yahya'yı Erkan Kolçak Köstendil canlandırıyor. Timur'u Akın Akınözü oynuyor. Arnavut Saim'i Arif Pişkin canlandırıyor. Zafer Karslı, ailenin varisi. Reyhan, Zafer'in eşi. Zülfikar Karslı, ailenin eski lideri. Yahya, ailenin diğer üyeleriyle karmaşık ilişkiler içinde. Timur, Zafer'in yerine geçen kişi. Zafer'in dönüşü dengeleri alt üst edebilir. Belki de aile içindeki sadakat testleri başlayacak. Reyhan, kendi planlarını uygulayabilir. Bu planlar beklenmedik ittifaklar doğurabilir. Timur'un Zafer'in yerine geçmesi, kimlik ve sadakat çatışması yaratabilir. Belki de bazı karakterler ihanete sürüklenecek. Zülfikar'ın geçmişi bugün yaşanan olayları etkileyebilir. Bazı sırlar açığa çıkabilir ve dengeleri sarsabilir. Yahya'nın gizli planları beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Bu planlar karakterler arasında yeni gerilimler yaratabilir. Belki de bazı karakterler arasında geçici ittifaklar kurulacak. Bazıları aldatılacak, bazıları sürpriz destekler bulacak. Güç ve sadakat arasındaki çatışmalar dizinin ilerleyen bölümlerinde temel gerilimi oluşturabilir. Veliaht'te kim kazanacak, kim kaybedecek? Hangi karakterin hamlesi en büyük sürprizi getirecek? İzleyici olarak sizce dengeler nasıl değişecek?